Kanal tedavisinden sonra hani etrafta da duyduğumuz ya da kendimiz de zaman zaman yaşıyoruz.
Hı hı.
Kanal tedavisi olduktan sonra e, böyle bir beş yıl içinde ya da on yıl içinde, hani o süreyi çok iyi bilmiyorum ama o dişlerde bir deformasyon ya da işte daha bir güçsüz mü oluyor o diş, güçsüz mü bırakılıyor?
Aynen öyle.
Ne yapmak gerekiyor?
Ne yapmak lazım biliyor musunuz? Aslında Amerikalılar kanal tedavisinin hemen ertesinde bittikten sonra e, dişin kaplanması gerektiğini söylüyorlar.
Hı hı. Yani bugün oldu, kanal tedavisi bitti.
Evet.
Ertesi seansta kaplanabiliyor mu?
E, kaplanması en fazla bir yıl içerisinde o dişlerin e, küçültülerek üstlerine bir e, porselen kron ya da zirkon e, getirilerek e, koruma altına alınması lazım.
Hı hı.
Çünkü kanal tedavisi yapılan dişler e, kurumuş bir dal gibi, yani suyu azalmış e, dallar gibi. O yüzden de kırılmaya eğilimli dişler. Ama biz onları ağız içinde koruduğumuz sürece kanal tedavileri aslında ömür boyu ağızda kalıyor.
Hı hı. İşte buradaki zaten bence en güzel kelime ömür boyu ağızda, kendi dişimizde kalma tedavilerini de konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Burada uzmanlarımızı ağırlıyoruz.
Evet.
Gerçekten diş kayıplarında yapılabilecek hani köprüler bana şey gibi geliyor. Hani başka bir dişe de hasar vermek, o dişi de hasarlamak başka bir diş yerine e, sanki o da zararlıymış gibi geliyor ama hani o anlamda implant belki e, şu anda günümüzde çok yaygın uygulanan e, teknolojilerden birisi.
Çok doğru. Çok doğru. Evet. Evet. Evet.
on yıl sonra, yirmi yıl sonra ne çıkar bilemiyoruz ama e, gerçekten doğala dönen e, dünya dediniz.
Aynen öyle.
Hepimiz doğala en yakın yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. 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 Evet.
Ne kadar başaramasak da ama en azından diş sağlığında hani
Evet. Evet.